Merhaba Koç burçları. Ağustos ayından kartlarımızı başlayalım seçmeye. Değnek Prensi, Yıldız, Aşıklar, Kupa Onlusu, Tılsım İkilisi, Kılıç Altılısı, Kılıç Dörtlüsü, İmparatoriçe, Araba, ve Kılıç Sekizlisi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Değnek Prensi yeni fikirler, yaratıcılık ve keşfetmek arzusunu temsil eder. Yıldız, umut, ilham ve iyileşmenin sembolüdür. Aşıklar kartı, sevgi, uyum ve önemli seçimlerin sembolüdür. Kupa onlusu, ilişkilerde ve ailede hayatında mutluluğu, uyumu ve duygusal tatmini simgeler. Tılsım ikilisi, önemli olan dengeyi sürdürmek. Kılıç altılısı, geçiş ve iyileşme yolculuğunu temsil eden güçlü bir tarot kartıdır. Geçmişi geride bırakıp daha parlak bir geleceğe doğru ilerleme sürecini simgeler. Kılıç dörtlümüze gelirsek, dinlenmeyi, rahatlamayı, iyileşmeyi temsil eder. İmparatoriçe canlılığı, bolluğu temsil eder. Araba kartına gelirsek, irade gücü, özgüven yoluyla kararlılığı, dengeyi, başarıyı simgeler. Kılıç sekizlisi, kişinin kendine koyduğu sınırlamaları ve özgürleşme potansiyelini simgeler. Evet arkadaşlar, Ağustos ayımızda böyle. Hayırlısı olsun. Koçlarımız hayırlısı. Hoşça kalın. İyi günlerde kalın.